Selam millet. Bu videoda sizlere süspansiyonlar hakkında nasıl hava basılır konusunda bilgiler vereceğim. Yani süspansiyonunuzda yeteri kadar hava var mı? Havası fazla mı, eksik mi? Bunu nasıl ölçersiniz? Buna nasıl karar verirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle süspansiyonlarımızın üzerinde şöyle göstereyim. O-ringler bulunmaktadır. Hem önde hem arkada bulunmaktadır bunlar. Birer adet. Bunları tamamen sıfırlamanız gerekiyor öncelikle. Bunları tamamen sıfırladık. Bunları sıfırladıktan sonra düz bir zemine gitmeniz gerekiyor. Düz bir zeminde bunun kontrolünü yapabilirsiniz ancak. O yüzden düz bir zemin buluyoruz ilk başta. Düz bir zemin bulduktan sonra bisikletimizin hiç frenlerine dokunmamamız gerekiyor. Çünkü bisikletin üzerine binerken frenlere basarsanız ağırlık bastığınız frenin yerindeki süspansiyona doğru ilerleyecektir ağırlığınız ve bu durumda yanlış ölçüm yapmanıza sebebiyet vermektedir. Sakince oturmanız gerekiyor bisikletin üzerine. Fazla zıplamadan oturuyorsunuz ve hafifçe ilerlemeniz gerekiyor bisiklet üzerinde. Sanki sürüyormuşsunuz gibi ama kesinlikle frenlere basmamanız gerekiyor. Önce ağırlığı arkaya, daha sonra ileri yönde bu şekil ağırlığınızı vererek yavaşça iniyorsunuz bisikletten. Frenlere kesinlikle dokunmak yok. Daha sonra O-ringlerinizi ölçmeniz gerekiyor. Yüzde kaçı çalıştı. Atıyorum benim arka süspansiyonum yaklaşık %35, %40 civarı çalışmış. Bu anlama geliyor ki benim arka süspansiyonda yeteri kadar hava yok. Demek ki ben bunu hava basmam gerekiyor. Ancak ön maşama baktığımızda maşada yaklaşık olarak %25 ile 30 arası diyebilirim. Ön maşamda yeteri kadar hava var anlamına geliyor bu ama arkada yetersiz. Şimdi ben bunu hava basacağım. Evet, pompayı taktım ve yaklaşık olarak 190 PSI hava bulunduğunu söylüyor bana. Bunu biraz artırmam gerekiyor. Ben bunu 220'ye çekeceğim. Evet, şu an 220'ye ulaştı. Şimdi çıkartıyorum amortisör pompamı. Çıkartırken biraz hızlı olmak gerekiyor çünkü hava kaçabiliyor. Ne kadar az hava kaçarsa o kadar iyi bizim için. Ve ilk başta yaptığım gibi frenlere basmadan bisikletin üzerine oturuyorum. Ayaklarımı yerden kesiyorum ve birazcık ilerliyorum bisiklet üzerinde. Önce arkaya doğru yaslanıyorum. Daha sonra ileri doğru yaslanıyorum. Evet, şimdi bakabiliriz. Gördüğünüz gibi bu sefer çok daha az çalıştı süspansiyonumuz. Yani bu da havanın yeterli olduğu anlamına geliyor. Yaklaşık olarak %20 civarı bir çalışma gösterdi. Bu benim kiloma, benim sürüş tarzıma göre yeterli bir SAG ayarıdır. Evet, nasıl basit bir şekilde hava basmamız gerektiğini, hava ayarı nasıl yapılması gerektiğini göstermiş oldum sizlere. Ayrıca kısa bir bilgiden de bahsetmek istiyorum.
Bu havayı basarken sizin kendi boş vücut ağırlığınızın değil, ekipmanlarınızla birlikte ağırlığınızı ölçerek buna göre basmanız gerekmektedir. Atıyorum siz sırt çantası takıyorsunuz sürüş sırasında. İçerisinde sular var, aletler var, yedek lastik var. Ondan sonra ne bileyim koruma ekipmanlarınız var, dizlik, dirseklik, kask gibi. Bunların bütün hepsinin ağırlığını hesaba katarak havayı basmanız gerekmektedir. Yani direkt şu an benim yapmış olduğum yanlış bir yöntemdi aslında. Çünkü ben sırt çantamı ve kaskımı takmadan bu hesaplamayı, bu hava basma yöntemini yaptım. Sürüş sırasında bu ekipmanlar da eklendiğinde bana bu basılan hava birazcık yetersiz gelecektir. Siz kendinizi hava basarken kendi bisikletinize bunlara dikkat ederek basarsanız çok daha doğru sonuçlar elde edeceksinizdir. Ayrıca aklınıza takılan başka sorular varsa, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum atarak belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda içerik olarak bunlara cevap vereceğim. Herkese iyi günler.